Hamarat T V'den patlıcan salatası tarifi. Malzemelerimiz: beş adet patlıcan, iki adet domates, bir adet kuru soğan, bir adet yeşil biber, iki adet kırmızı biber, maydanoz, bir tatlı kaşığı nar ekşisi, tuz, pul biber, sarımsak, bir yemek kaşığı zeytinyağı. Közlediğimiz patlıcanlarımızı soyuyoruz. Soyduğumuz patlıcanlarımızı doğruyoruz. Kabımıza alıyoruz. Biberlerimizi doğruyoruz. Domatesimizi doğruyoruz. Soğanımızı doğruyoruz. Maydanozumuzu doğruyoruz. Sarımsağımızı doğruyoruz. Üzerine nar ekşisini ekliyoruz. Pul biberini ekliyoruz. Tuzunu ekliyoruz. Yağımızı ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Patlıcan salatamız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.